Merhaba, ben Kutay Kösem. Bu bölümümüzde fotoğraf makineleri ve akıllı telefonlarda yanlış kullanılan bir terim hakkında bilgi vermek istiyorum. Hangi terim bu? bir inç sensör. Peki bu konuda doğru bilgiye sahip olmak neden önemli? Eğer ki siz bir fotoğraf makinesi alacaksanız veya bir akıllı telefonda iyi bir kamera beklentisine sahipseniz ve bu konuda araştırma yaptığınızda sensör boyutlarının bunda bir etken olduğunu görmüş olabilirsiniz. Ve bir inçlik bir sensörün çoğu orta seviye fotoğraf makinesinde kullanılan A P S C sensöre veya Micro Four Thirds sensöre yakın bir boyutta olduğunu düşünebilirsiniz ve bu da sizi aslında yanlış beklentilere sokabilir. Ama maalesef gerçekler bundan biraz uzak. Teknik detaylara girmeden önce aslında bir inçin nasıl bir uzunluk olduğunu anlamamız lazım. bir inç iki nokta elli dört santimetre ediyor. İşte iki inç üç santimetre ediyor. altı inç on beş santimetre ediyor ki gayet yeterli bir uzunluk. bir inç uzunluğuna bir referans görmek isterseniz bir liralık bozuk parayı düşünebilirsiniz. iki buçuk santimetrelik bir genişliğe sahip bu. Yani neredeyse bir inç. Bu elimde gördüğünüz şey ise bir full frame sensör, beş D Mark ikinin sensörü. Uzunluğu otuz altı milimetreye yirmi dört milimetre. Hipotenüsünü hesaplarsanız kırk üç milimetre diye düşünebilirsiniz. E, bir inç uzunluğuna baktığınızda çok da farklı değil boyut olarak. Peki full frame sensör için otuz altı milimetre genişliğinde, yirmi dört milimetre uzunluğunda ve kırk üç milimetre hipotenüse sahip dedik. Peki bir inç sensörün neresi bir inç? Hiçbir yeri. Neresinden ölçerseniz ölçün iki buçuk santim uzunluğu yani bir inçi bulamayacaksınız. Peki o zaman o sensörlerin boyu ne kadar? on üç nokta iki milimetreye sekiz nokta sekiz milimetre. Yani hipotenüsünü de hesaplarsanız kabaca iki santimetre ediyor. Hiçbir şekilde bir inçe yakın bile değil. Peki neden? Neden bu sensöre bir inçlik sensör deniyor? Bunu anlamak için tarihte birazcık geriye gitmemiz gerekiyor. Kameralarda bugün bildiğimiz dijital sensörler kullanılmadan önce C M O S veya C C D sensörlerden önce tüplü sistemler kullanılıyordu. Aynı C R T televizyonlardaki ekranlarda olduğu gibi. Orada görüntüyü üretmek için kullanılıyordu, burada kaydetmek için. Bu vakumlu tüplerin bir ucunda ışığa duyarlı bir filtre vardı ve lensten giren ışık bu vakumlu tüpün ucundaki filtreden geçip elektronları tetikliyordu. Daha sonra burada oluşturulan veri istenirse direkt yayına veriliyordu, istenirse kayıt ediliyordu. Tabii ki o dönemde tek bir standart yoktu. Farklı boyutlarda kameralar ve farklı algılayıcı boyutları vardı. Dolayısıyla bu tüplerin boyutu da değişiyordu. Ama çok büyük çoğunlukla özellikle televizyon tarafında kullanılan tüplerin genişliği doğru tahmin ettiğiniz bir inçti. iki buçuk santim. Nihayet söylenen uzunlukla tutarlı bir cihaz gerçekten önümüze çıktı. Ama sorun şu, o tüpün dış genişliği bir inçti. İçeride görüntünün oluştuğu kısım daha ufaktı. Peki onun boyutu ne kadardı? İşte bugün bir inç sensör diye bahsedilen sensör boyutuyla aynı. Yani kabaca on üç milimetreye dokuz milimetre.
Yani eskiden aslında görüntünün oluşturulduğu alanın boyutunu değil de o tüpün boyutu olan bir inç bugün sanki sensörün boyutuymuş gibi kullanılıyor. Yani bugün bir inç sensöre sahip olduğunu söyleyen işte Xiaomi'de, Sony'de, Vivo gibi telefon markalarındaki sensörün boyutunun ne olduğunu anladık. Ama bir de onun biraz daha küçüğü sensörleri kullanan telefonlar var. Mesela iPhone on dört Pro'nun sensörü bir bölü bir nokta yedi inç veya Samsung S yirmi üç Ultra'nın sensörü bir bölü bir nokta üç inç, birazcık daha büyük. O örneği ele alırsak orada bahsedilen uzunluk peki gerçekten bir inçin mi bir bölü bir nokta üçü yoksa bir inç sensör diye bildiğimiz boyutta yani on üçe dokuz milimetrenin bir bölü bir nokta üçü mü derseniz ikincisi. Yani bir inç üzerinden tanımlanan bütün sensörlerin alan boyutu söylendiğinden, yazıldığından daha küçük aslında. Aslında günümüzde bazı markalar bu bir inç sensör konusunda daha şeffaf bir bilgi vermeyi seçebiliyorlar. Genelde teknik özellikler kısmında veya onun en altının da altında böyle ufak bir footnote şeklinde one inch type sensor şeklinde yazarlar. Burada kastedilen şey aslında bir inç değil, bir inç tip denen sensörlere, yani bu eskiden o tüp sistemdeki içerideki algılayıcının sensör boyutuna olan göndermeyi kastediyor. Bu sensör boyutları aslında zaten fotoğraf makinesi tarafında da hep böyle abartılan, yanlış kullanılan bir şey aslında. Bu özellikle orta format kısmında karşımıza çıkıyor. Benim onunla ilgili çok detaylı bir videom var. Bugünkü dijital orta formatların filmli orta format makinelerin en küçüğünden bile aslında çok daha küçük bir sensöre sahip olduğunu, eskisiyle pek alakası olmadığını detaylıca anlatıyordum. Orada oranlamalarını gösteriyordum o sensörlerin film boyutuna oranını. Şu anda gördüğünüz çerçeve bunun kullandığı yedi santime altı santimlik alan. Onun hemen içerisine kare format olan Hasselblad'lerin, Lubitel'lerin kullandığı altı santime altı santimlik alanı da çizdik. Onların da içine filmli orta formatların en küçüğü olan altı kırk beşi altı çarpı dört buçuğu görüyorsunuz şu anda. Ve bundan sonra sıradaki format, bundan daha küçük olan format, bugünün dijital orta formatlarının en büyüğü. Ki bu sensöre sahip makinelerde Türkiye'de gerçekten ev veya araba parası diyebilirsiniz. Sadece Phase One'ın veya Hasselblad'in en üst seviye makinelerinde bulunabiliyor bu boydaki sensörler. Bunun bir altına, bir küçüğüne geldiğimizde de kırk dört milimetreye otuz üç milimetrelik küçük dijital orta format sensörleri yerleşiyor. Ki bu da aslında bugün piyasada çoklukla gördüğümüz orta format makineleri kapsıyor. Fuji'nin bütün orta format makineleri, Pentax'ın orta format makineleri, Hasselblad'in Phase One'ın çoğu nispeten daha ucuz olan makineleri. Ev parası değil de onlar, araba parası sadece falan. Yani aslında bugün piyasada çoğunlukla orta format dünyasını kapsayan sensörler bu boyda. Peki otuz beş milimetre yani full frame sensörü buraya koyarsak nasıl bir görüntü olur? İşte böyle.
Yani aslında böyle siyahla beyaz arasında bir fark kadar değil ama yine de hiçbir zaman söylendiği kadar etkileyici değil gerçekler. Tabii bu bir inç sensör özelinde söylediğim şeyler bu tip sensörleri kullanan telefonlara atılmış bir taş gibi görülebilir ama aslında tam tersi. Çünkü sensör boyutu o kadar büyük olmasa bile artık görüntü kalitelerinin ne kadar iyileştiğini düşününce sensör boyutundan bağımsız şekilde özellikle yazılım tarafında fotoğraf kalitesinin nasıl arttırıldığını görmek gerçekten etkileyici. Bunu bilmenin önemi dediğim gibi en başta vurguladım. Olayı kendi başına almaktan çok yanlış bir beklentiyi engellemek adına. Çünkü örneği gördünüz. Bir otuz beş milimetre sensörle bir inç boyutunu baktığınızda çok da fark yokmuş gibi gözüküyor. Ama o sensörler şimdi öğrenmiş olduğumuz gibi otuz beş milimetre sensörden oldukça küçük. Tabii bu konuya daha da derinlemesine girersek sensör boyutunun ne avantajı var şeklinde o noktada alan derinliğinden de bahsedebiliriz. Çünkü her şeyi eşit kabul edersek daha büyük sensörle daha sığ alan derinliği elde edebiliyorsunuz. Hani arkayı flu yapmak şeklinde düşünebilirsiniz ki onunla da ilgili yine çok kapsamlı bir videom var. Alan derinliğini etki eden faktörler hakkında eğer konuyla alakalıysanız ona da bakmanızı öneririm bu videodan sonra. Ki zaten fotoğrafçılık ve video üretimiyle ilgili birçok konuda bilgi sahibi olmak için abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Tabi buraya kadar izlemişseniz gelmişken videoyu beğenmeyi ve eğer beni desteklemek istiyorsanız, bu tarz videolara katkıda bulunmak istiyorsanız da kanalıma katılabilirsiniz. Benim bu bölümde anlatacaklarım bu kadardı. Çok fazla sayı kullandım. İnşallah yanlış söylememişimdir. Eğer düzeltmek istediğiniz, eklemek istediğiniz veya sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmekten çekinmeyin. Ve tabii konuyla alakalı olabilecek arkadaşlarınıza da video göndermeyi unutmayın. O da gerçekten çok değerli bir destek olur benim için. Onun dışında kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Ben bütün bu sayıları doğru söylediysem şaşırmadan vallahi tebrik ediyorum kendimi. Gerçekten. Şimdi şey yorumu gelecek değil mi? O tüpün içinde nasıl oluşuyor görüntü? Gremlinler var. O ışık geçiyor filtreden. İçeride gremlinler çalışıp onu elektronlara çeviriyorlar. Haha, bu bir yalan. Çünkü gremlinler o kadar küçük değil. Gerçekten normal bir gremlini, yaşayan bir gremlini tüpe sığdıramazsınız. Ya. İşte gece üçte video çekince böyle oluyor.